Abi merhaba. Öncelikle iyi bir hafta diliyorum ve Gıda Panorama'nın yeni haftada ilk programını açarken Türkiye hala zehirlenmeleri konuşuyor.
Evet, herkese merhabalar. İnsan hani güzel şeyler istemeye ailesinden başlar ya. Ben de aile olarak gördüğüm YouTube topluluğumuza güzel dileklerle haftaya başlayayım. Umarım herkes için keyifli, bereketli, güzel, huzurlu bir hafta başlamıştır. Evet, Türkiye aslında bizim haftalardır konuştuğumuz zehirlenme olaylarını satır aralarında değil, şu anda ulusal basında, manşetlerde ve yaygın olarak sosyal medyada konuştuğu için bazılarında şey havası var. Ne oluyor ya diyorlar. Yani hatta şey diyenler var şu an. Kesin bir şey var bunun arkasında. İşte bilmem kimlerin oyunu. Birileri operasyon yapıyor ülkeye falan diye düşünenler var. Haftalardır görmezden gelinen haberler üstünden şimdi bir de stratejik derinlik kasıyorlar bunlar. Herkes haftalardır bu ekranlardan haykırdığımıza şahit ki bu zehirlenme haberleri hep vardı. Geliyorum diyordu. Felaketler, skandallar fakat dikkat çekmiyordu. Buradan ajansların satır aralarında verip geçtiği zehirlenme haberlerini gündeme taşırken, not not sizlere aktarırken ölüm mü olması lazım bunların gündeme gelmesi için demiştik ve bunlarla ilgili önlem alınması lazım diyerek kendimizi burada kendi kendimize paralamıştık diyelim. Peki bir şey soracağım. Şimdi ne oldu? Böcek ailesinin dosyasında ne oldu? Farkındaysanız o bile 1-2 gündür gündemden silinmeye başladı gitti. Reyting getirmemeye başladığında ana haberlerde de göremeyeceksiniz. Hatta birileri kapatın artık bu konuyu dediğinde belki siz onların adını bile unutmuş olacaksınız. Bakın buradan 1-2 ay sonra soralım. Birçoğumuz isimlerini bile belki unutacağız. Kusur bizde, sizde diye değil. Türkiye'nin korkunç gündeminde bir türlü düzelemeyen bu denetim sisteminde, ceza sisteminde. Biz bu olayları böyle sindire sindire geldik buralara. Dolayısıyla birazdan her biri skandal niteliğinde başka zehirlenmelerden de bahsedeceğiz. Böcek ailesinin ise hala tam olarak ölüm sebebi ve sorumlularından bahsedemiyoruz. Çünkü hala olay netlik kazanmadı. Konu da gittikçe gündemdeki yerini dediğim gibi kaybetmeye başladı. Bu arada midyeci, kokoreççi, simitçi falan da hala tutuklu durumdalar. Eğer yaşanan bir gıda zehirlenmesi değildiyse, ilaçlamaysa bu adamlar niye hala tutuluyor? Hani soruşturmanın detaylarını da çok fazla bilemiyoruz. Bir iki tane gazeteci, muhabir var. Sağ olsunlar, onlar detaylı bilgiler aktarmaya çalışıyorlar ama dediğim gibi ulusal basında bir süre sonra bu konu artık gündemden düşmeye başlayacak. Yeterince dikkat çekmediği için maalesef her zaman olduğu gibi olan yine insanlara oldu. Olan yine onların yakınlarına oldu. İşte bütün aile gittiği için artık diyecek gerçekten kelimeler bile kifayetsiz kalıyor. Bu arada otelin sahibi ve çalışanı hafta sonu tutuklanmıştı sanıyorum. Fakat neredeyse 2 hafta olacak. Hala ailenin ölüm nedeni kesin olarak da Kamuoyuna duyurulmadı. Umarım bu konu gündemden tamamen kaybolmadan duyurulmuş olur ve tüm Türkiye yaşananları detaylarıyla öğrenme şansı bulur. Bu arada bu ilaçlama firmasıyla alakalı biliyorsunuz geçen programda da konu etmiştik. Nisan ayında aynı firma Karan yavrumuzu da öldürdüğü ortaya çıktı. Zehirlediği ortaya çıktı. Bugün babanın yaptığı sabah saatlerinde bir açıklamalar var. Bir kez daha netlik kazandı durum. Eğer o firma cezalandırılsaydı diyor, bugün bunlar yaşanmazdı. Ve 7 aydır o firmanın Türkiye'de özellikle İstanbul'da evlere zehir saçtığını da bu demeçlerle teyit etmiş oluyoruz. Zaten hatırlarsanız geçen programda yorumları da okumuştuk tek tek. Böcek ailesinin ölümüne sebep olan bu ilaçlamayı yapan firmanın ölümüne sebep olduğu iddia edilen diyelim hala netlik kazanmadığı için bu firmanın Karan'ın, 3 yaşındaki Karan'ın da ölümüne sebep olduğu iddiaları var. Adli tıp raporları var. Olay artık adli vakalara dönüştü zaten. Bakın inanın burada konuşup duruyoruz fakat bunlar bile bu kadar derinlemesine konuşmamıza rağmen şu programlar, şu yaşananları tam derinliğiyle, tüm ciddiyetiyle ortaya koymaya yetmiyor bence. Olayın kurumlar tarafından net olarak ortaya konması, tüm kamuoyunun kafası rahat bir şekilde olayları anlaması lazım. Hani içi rahat diyemeyeceğim, içimiz rahat etmez. Çünkü zaten aile gitmiş bir tane, çocuklar ölmüş, 7 aydır adamlar ilaçlama yapmaya devam etmişler. Ben özellikle olayı gıda bağlamından çıktığı andan itibaren biraz daha genel hatlarıyla almaya çalışıyorum ama yani bu olay böyle saatlerce konuşulacak bir olay. Fakat bakıyorum akşam programlarında hala Trump falan konuşuluyor. <laughs> Yani çok gerçekten merak ediyorum. Bize ne Trump'tan yani diyeceğim geliyor. Çünkü aileler ölüyor. Çocuklar ölüyor. İlaçlama firmaları İstanbul'da, İstanbul gibi apartmanlarla dolu bir şehirde cirit atıyorlar. Kafalarına göre ilaçlama yapıyorlar. Ve şu anda bakıyoruz ki geriye dönük. Bu bizim daha görebildiklerimiz. Acaba göremediğimiz neler oluyor diyoruz. Şimdi bugün devam edeceğiz. Görebildiğimiz şeylerden, görebildiğimiz kadarıyla bahsetmeye çalışacağız. Ve yavaş yavaş şu zehirlenme haberlerinden başlayalım istersen.
Abi böcek ailesinin ölümüyle Türkiye'de ana gündem maddesi haline gelen zehirlenmelere hafta sonu maalesef yenileri eklendi. Hangi birini sayacağız bilmiyorum ama sadece 2 günde 300'den fazla zehirlenme vakası oldu.
Evet, 2 günde 300'den fazla zehirlenme vakası Türkiye'nin de birçok ilçesinden, ilinden geliyor. İşte geçen de benzerini yaşamıştık. 3-4 haftada olmadı daha. Bakabilirsiniz programlara. Sadece bir günde burada bu ekranlarda 300'den fazla zehirlenme haberi yine vermiştik. Hatta o zaman ilkokul, ortaokul ve lise çağlarından çocuklarımız zehirlenmişti. Haykırmıştık. Yani ilkokuldan liseye kadar bir zehirlenme nesli diye. O zaman ölüm olmadığı için bir tane ulusal kanal bunları haber yapmadı. Şimdi zırt pırt tweet atanlar çok bilmişler. İşte o stratejik derinliği olan müthiş haberciler, haber siteleri, sözde haber siteleri tek kelime etmezken bugün bunlar Etkileşim getirdiği için konuşuyorlar. Konuşsunlar. Çok güzel. Hiç yoktan iyidir. Aman konuşsunlar. Aman gündemden düşmesin zaten. Fakat şunu demek istiyorum. Türkiye'de bugün operasyon var diyenler şunu göremiyorlar. Türkiye'de büyük bir denetim sorunu var. Bu bugün de başlamadı. Haftalardır, aylardır, hatta yıllardır var. Bir önceki Tarım Bakanı döneminden başlayan büyük çatlaklar bugün kapanmayan yaralara dönüşmüş durumda. Gıda Bakanlığı diye bir bakanlığımızın olmaması, bunun yeni süreçte feshedilmiş olması, bugün artık felç olmuş bir vücudun uzuvu gibi biz bugün Tarım Bakanlığı'ndan gıda denetimi yapmasını ve tarım, orman, hayvancılık dahil olmak üzere bir de gıdaya saha ekiplerin yetişmesini bekliyoruz. Bu durum çok gerçekçi değil, sürdürülebilir de değil. Bunu da zaten denetim eksikliklerinden görüyoruz. Ama inanın adli vakalardan, zehirlenmelerden, pestisitlerden, taklit tağşiş gibi olaylardan dolayı biz daha bu konuları konuşamaz haldeyiz. Daha olayın, sorunun köküne inmeyi başaramamış durumdayız. Gerçi devlet kademesinde de durum farklı değil diye düşünüyorum. Ülkede bunca rezalet olurken hep ne dedik? Bir tane firma bile suçunu kabul etmiyor. Kurumlarda da durum farklı değil. Bunca rezalet oluyor. Bir tane bile sorumluluk alan tek bir kurum, tek bir yetkili yok. Bakın ben çevreme ve dostlarıma söylüyorum. Size de söylüyorum. Dikkat edin. Dikkat edelim. Bilmediğimiz yerlerden, artık onu bile demiyorum ama hiçbir yerden mümkünse bir süre bir şey yememeye çalışalım. Ailenizi, çocuklarınızı düşünün. Bakın kimse sorumluluk almıyor. Allah korusun ortada kalıyor insanlar. Kimse sorumluluk almadığı gibi suçlu da siz oluyorsunuz. Tam şu noktada bana da abarttı diyenler olabilir. Aha bu da operasyon bilmem necisi falan diyenler olabilir. Aa bu devlete bir şey mi dedi ya falan diyenler için. Şimdi gelelim şu rezaletlere.
Abi ilk olarak İstanbul Şişli'de meydana gelen zehirlenme vakasında 25 kişinin lahmacun yedikten sonra hastanelere kaldırıldığı bilgisi geldi.
Evet, cuma akşamıydı galiba. Şişli'de lahmacun yiyen 25 kişi zehirlendi. İşletmenin daha önce 3 kere mühürlendiği ve en son mühürlemenin de 15 gün önce yapıldığı ortaya çıktı. Yani işletmenin ruhsatsız olarak çalıştırıldığı anlaşıldı. Artı bir de 3 kere 4 kere mühürlenmiş. Yeniden mühürleme yapılırken orada iş yeri sahibi olduğu belirtilen bir şahıs var. Diyor ki yapmayın ya diyor. Bak onun videosu var, bir izleyelim şunu.
Ya yapmayın arkadaşlar ya. Yapmayın ya.
Gelmiş oraya bir de yapmayın arkadaşlar ya, yapmayın diyor ya. Yani bu yüzsüzlük müdür? Vicdansızlık mıdır? Rahatlık mıdır? Ahlaksızlık mıdır? Artık adına ne derseniz. Yapmayın arkadaşlar ne demek ya? 3 kere mühürlenmişsin. Ruhsatsız çalışırken 25 kişinin zehirlendiği bir işletmenin sahibisin sen ya.
Bakın bazen düşünüyorum yani ben mi anlayamıyorum diye. Şimdi bu adam 25 kişiyi zehirlemiş. Bunu yaparken de zaten pişmanlık, üzüntü falan yok. Bir de kapatmayın ya diyor. Bunu yaparken işletmesi mühürlü, ruhsatsız şekilde 3 kez mühürlenmiş. Adam ona rağmen çalışmaya devam etmiş. Şimdi de yapmayın ya diyor. Değerli yetkililer, bu adam orada sıradan bir vatandaş değilse, bakın gerçekten bu adam oranın işletmenin sahibi falansa tek bir soru soracağım. Bu adam orada ne yapıyor ya? Bu adam orada nasıl rahat rahat dolaşıyor hala? Bakın cidden parodi gibi değil mi? Bu adamı sorguya almanız, gözaltına falan almanız, savcılığın soruşturması falan gerekmiyor mu? Bu adam hala orada ne geziyor ya? Bu adamın orada olması adam için bir lütuf. Bir de utanmadan yapmayın ya diyecek kadar da hala o adama cesaret verilmiş durumda. Bakın tekrar söylüyorum. Bu önlemleri birilerinin öldüğünde almamalıyız. Bu önlemler birileri böyle zehirlendiğinde de aslında alınmamalı da en azından ölmeyi beklemeyelim yani. Bilmiyorsa yetkililer haber verelim. Öldükten sonra giden geri gelmiyor. 25 kişinin zehirlenmesi de bu önlemlerin alınmasına nasıl yetmiyor anlayamıyorum. Çok acayip. Yapmayın ya diyor adam. Hala inanamıyorum. Bunlar tabii ulusal medyadan aldığımız bilgiler ama eğer bu adam dediğim gibi gerçekten o işletmenin sahibi ise pes diyorum. Sadece pes diyorum ama böyle utanmaz, yüzsüz, bu kadar rahatlamış tiplerden de yani işte az önce söyledim ya. Ya bu adamların da lahmacununu yiyip nasıl mutlu olacağız, nasıl sağlıklı kalacağız? Bunu da ayrıca merak ediyorum. Bakın bu insanların hali ortada. Çok ciddi bir sorun var ve denetimin bu adamları hiç ama hiç yıldıramadığının da bir kanıtı bu. 3 kez mühürlendi demek, 3 kez orada problem tespit edildi demek. Bu arada tabii o 3 kez mühürlenen, en son da 15 gün önce mühürlenen bu işletmenin nasıl açık olduğunu da bakın bunu da kimse sormuyor. Ya bu belediye Şişli miydi? Şişli Belediyesi. Bunun bir hesabını vermesi lazım. Nasıl oluyor bu ya? Nasıl açık kalabilir bu işletme? Siz hiç mi kontrol etmiyorsunuz? Yani mühürlemekle bitiyor mu o iş? Mühürledin. E git bak, adam ertesi gün yine açık. Nasıl açtı bu? O zaman niye mühürlediniz? Niye mühürlüyorsunuz adamı ya? Açıyor adam. Açıp devam ediyor. Bakın 3 kez diyoruz. Yani bunu da ben kimsenin sorguladığını sanmıyorum. Tabii tüm bunlarla ilgili açıklamalar yapılmalı. Kamuoyu bilgilendirilmeli. Devlet ciddiyetiyle, kurum ciddiyetiyle. Fakat bunların hiçbirini tabii ki görmüyoruz.
Abi bir diğer zehirlenme haberi ise Sakarya'dan geldi. Ferizli'deki açık cezaevinde akşam yemeğinin ardından rahatsızlanan yüzlerce hükümlünün hastaneye kaldırıldığı açıklandı.
Evet, ilk olarak 120'lerde verilen zehirlenenlerin sayısı daha sonra 260'lara kadar çıktı. Belli ki olay gittikçe büyümüş. Bak bir şey diyeceğim. Olaylar eğer cezaevlerine kadar gittiyse büyük bir tedarik zinciri ve depolama sıkıntısı da olduğu görülüyor. Yani soğuk zincir noktasında da büyük problemler olduğunu artık görebiliyoruz, düşünebiliyoruz. Bu son haftalarda, aylarda hem zehirlenmelerin bu kadar yaygınlaşması hem de pestisit, aflatoksin falan derken aslında bunlar da tüm bunlarla bağlantılı gibi duruyor. Yumurtalarda da durum farklı değil bu arada. Bu depolama şartları, soğuk zincirin ihmali, bunların hepsi bu olayları arttıracak durumlar. Şimdi bu Sakarya Ferizli'deki yerleşkede ikisi kapalı bir açık cezaevi, 3 tane cezaevi olduğu belirtiliyor.
Bunların tamamına aynı yemekler gitmiş ve önce akşam yemeğinde iddialara göre ton balığı verilmiş. Yemek sonrasında da mide bulantısı, kusma, baş dönmesi ve halsizlik şikayetleriyle ilk etapta 141 hükümlü hastanelere sevk edilmiş. İlk önce açık cezaevinde bu olayın meydana geldiği, sonra diğer kapalı yerleşkelerde de, kapalı cezaevinde de benzer şikayetlerin ortaya çıktığı ve son olarak rakamın 266 kişiye ulaştığı söyleniyor. Dün akşam bize gelen bir mesaj vardı. Hala hastanede olan ve bir kısmı da yoğun bakımda tutulan çok sayıda hükümlü olduğu belirtiliyor. Yani konu sizin aktardığınız gibi hastaneye gittiler bitti değil. Hala orada ciddi anlamda ciddi sayıda insanlar var diyen bir mesaj. Tabii ki biz hep biliyoruz. Bu olayların rakamsal olarak bilgisini aldıktan sonra haberciler, muhabirler, yani böyle bir ölüm olayı Allah korusun olmadıkça çok da dönüp oralarda haber falan kovalamıyorlar. Biz tabii burada sınırlı bilgilerle aktarımı size ancak yapabiliyoruz. Tarım Bakanlığı yetkilileri de bu arada cezaevinde inceleme yapmışlar. İşte soruşturma başlatmışlar. Bunların sonuçlarından da tabii ki hiçbir zaman haberimiz olmayacak. Bu Sakarya'daki olay da diğer birçok zehirlenme olayı gibi unutulup gidecek. Akılda sadece rakamlar kalıyor farkındaysanız. 200 kişi, 300 kişi, 500 kişi falan diyoruz. Fakat hani herhalde biz tam bunları idrak edemiyoruz diye düşünüyorum.
Abi sıradaki notum da Adıyaman'dan. Adıyaman'daki KYK yurdunda kalan 70 öğrenci akşam yemeğinden sonra zehirlendi.
Şimdi bak burada da aynı şey var. 70 öğrenci. Bu haber metninin, yani senin için demiyorum ama genel olarak bu haber metninin bir odağı var. Nerede oldu ve kaç kişi zehirlendi? Yani nasıl oldu? Ne yediler? Sonra ne oldu? Önce ne oldu? Sonuçta ne oldu? Bunların hiçbiri bilinmiyor. Bak 70 kişi Adıyaman'daki KYK yurdunda zehirlenmişler değil mi? Ve KYK başkanı istifa mı etmiş? Yok. İlçenin sorumlusu? Yok, o da değil. O yurdun müdürü istifa etmiş. Yok, o da değil. Ya, tabii ki şaka yapıyorum bu arada. Hiçbiri istifa etmedi. Yani estağfurullah canım, ne münasebet falan noktasındayız zaten. Bence çocuklar ne yediğini bilmiyorlar. Önce bir baksalardı, yani kurt mu var, küf mü var, hani sorumsuzca davrandıklarını düşünebilirler diye düşünüyorum. Hani cidden bu da ironi ama gerçekten artık işler böyle yürüyor gibi. Bakın bir tane sorumluluk alan yok. Burada sorumluluk alan yok, yediğine içtiğine dikkat edin derken ciddiyim yani. Şimdi diğer tüm zehirlenme vakalarında olduğu gibi bunda da kimse çıkmayacak. Evet arkadaşlar, özür dileriz. Bırakın özürü. Evet, bu bizim sorumluluğumuzda ve biz burada hata yapmışız. Cezamız da şu veya biz istifa ettik veya işte şu firma bu işleri artık yapmayacak. Bu firmaya bu kadar ceza kesildi falan yok. Olaya gelirsek detayına bakın, Adıyaman'ın Besni ilçesinde Servi Mehmet Erdemoğlu yurdunda kalan 70 öğrenci yedikleri akşam yemeğinden sonra zehirlenme belirtileri gösteriyorlar. Bu arada ne yediklerini de bilmiyoruz. Bir önceki vakada biliyor muyduk? Orada da yok. Değil mi? Ton balığı falan deniyor ama hani resmi bir açıklama yok. Bir süredir artık zehirlenenlerin ne yemek yedikleri de artık açıklanmıyor. Neden biliyor musunuz? Söyleyeyim. Çünkü işletmeler istemiyor. Diyor ki tavuk döner yazıyorsunuz, ton balığı yazıyorsunuz, tavuk pilav yazıyorsunuz. Biz zarar ediyoruz. Satış yapamıyoruz. Bakın o böcek ailemizi kaybettiğimiz son olayda.
Kumpirciler, midyeciler, tavuk dönerciler. Geçen bir araştırma %80 oranında satışlar düşmüş. Ya insanlar ölüyor, ölüyor. Zehirleniyor insanlar. Aileler yok oluyor. Kimse kusura bakmasın ama herkes ayağını denk alsın ya. Bu kadar millet zehirlenirken, yok ölümle pençeleşirken, hatta ölürken kusura bakmasın ama işletme yok benim işlerim düşüyor. Ya arkadaş o zaman birlik olun. Arkadaşlar sahtekarlığı bırakın kararı alın. Arkadaşlar bakın milleti öldürüyoruz, dikkat edin ha. Bakın işinizi iyi yapın diye oturun bir karar alın o zaman aralarınızda. Yani 25 kişi zehirlenirken yapmayın abi ya diyen adama da üzülemeyeceğim ben. Fakat bu olayda tekrar söyleyeyim. Kurumlar doğru düzgün açıklama yapmak zorunda. Ve KYK yurdunda 70 çocuk, bu kurumlara emanet bu çocuklar zehirlenmiş durumda. Kurumdan tek bir açıklama yapılmamış. Biz böyle satır arası haberlerden ancak bunları buluyoruz, görüyoruz, işliyoruz. Cidden pes diyorum. Bakalım bu işler nereye varacak, gerçekten merak ediyorum. Ama üreticilerden tutun, satıcısından tutun, kurumlarından tutun, denetimi yapandan tutun. Herkes de söyleyecek gerçekten iki çift sözümüz var ve bunlarda hiçbir düzelme emaresi yok. Ne oluyor? 70 kişi, 80 kişi, 266 kişi diye biz burada zehirlenen insanları saymaya başladık. Tekrar söylüyorum, üzülerek ve korkarak söylüyorum. Ölüm olduğunda mı bir şeyler değişecek dedik. Bakın bir aile gitti. Daha fazla mı ölüm olmalı? Ne olmalı bu ülkede bir şeylerin gerçekten değişmesi için? Çok ama çok merak ediyorum.
Abi bugünkü son notunda hafta sonu çok konuşulan bir başka zehirlenme olayıyla alakalı. Diyarbakır'da bir marketten sucuk alan anne ve 12 yaşındaki oğlu zehirlenerek hastaneye kaldırıldı.
Diyarbakır'da bakın dikkat edelim bu haberde de bir zincir marketten diye yapılıyor haberler. Asla market ismi verilmiyor. Asla. Yasak yani. Çünkü ticaret kanunu var. Az önce tavuk dönercinin, kokoreççinin, midyecinin, bilmem necinin ticareti önemli ya. Burada da marketlerin marka değerleri önemli. İnsanlar mı? <laughs> Ya ne olacak ya? Ölmediği sürece sorun yok ki. Hep diyoruz ya, bu ticaret kanunu artık firmaları koruyan kanun niteliğinden çıkıp tüketicileri koruyan bir kanuna dönüşmeli. Anayasanın 172. maddesine aykırı bir şekilde tüketiciden ziyade ticarethaneleri, tüccarları, tek derdi para kazanmak olan şirketleri korumaya devam edemez. Bu durum hele ki böyle olaylarda kabul edilemez bir şey. Anayasanın 172. maddesi biliyorsunuz. Devlet tüketicileri koruyucu tedbirler alır maddesinden bahsediyorum. Bu ticaret kanununun hele ki böyle zehirlenme ve benzeri olaylarda tüketici lehine değil, tüketici aleyhine bir şekilde gizlenmesini de ben bu maddeye aykırı olduğunu düşünüyorum. Evet, önceki gün Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde meydana geliyor olay. Ulusal basın organlarında çıkan görüntüyü aynen aktarıyoruz. Gördüğünüz bu sucuk sebebiyle küfleri de açıkça görülüyor. Yani anne herhalde bunu fark etmedi mi bilmiyorum ama son tüketim tarihine baktığımızda ise burası çok kritik. Daha var. Ocak ayına kadar süresi olduğunu görüyoruz bu ürünün. İşte bu sucuktan yaptıkları tost sonrasında zehirlendikleri iddiaları var. Fark etmemiş olabilirler. Yani insanlar gidip marketlerden alıyorlar. Biz uyarıyoruz tabii, bakın edin, hatta çok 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 örneklerden burada bahsettik ama Denetleniyor buralar diye düşünüyor insanlar. Tabii ki şu ortamda da hep diyoruz ya, sadece içeriğine, besin değerlerine değil, tüketim tarihine de bakmak yetmiyor. Mümkünse ürünlerin paketlerinin içine fiziki olarak kontrol etmeye çalışın. İşte bu tostu yedikten sonra da gıda zehirlenmesi belirtileriyle hastaneye gördüğünüz gibi kaldırılmışlar. Bakın serum veriliyor, damar yolları açılıyor. İnsanlar hastanede canları çıkıyor. Yani bir dolu sıkıntılar yaşıyorlar. İşte bu en basit haliyle bize zehirlendiler. Hastaneye kaldırıldılar. Durumları iyi diye iki satır haberle geçiştiriliyor. En basit haliyle insanların yaşadıkları bu. Hani tabii ki tedavi edilmeleri, acil müdahale edilmeleri muazzam bu arada. Hatırlarsanız böcek ailesinde de ambulans 6 dakikada oraya gitmişti. Yani çok iyi işleyen sistemlerimiz var. Çok iyi işleyen sistemlerimiz içinde 3-5 tane sahtekar yüzünden tüm bu sistemler çöküyor, insanlar ölüyor. Biz bunu kabullenemiyoruz. Sağlık hizmetlerine bir eleştirimiz yok, olamaz. Tam tersi sağlık hizmetlerine birilerinin rahatlığı, vurdum duymazlığı sebebiyle binen bir yük var. Ve işte o sağlık hizmetlerine yapılan eleştirilerin de tabii ki temelinde aslında bu var. Yeterince incelenmedi mi? Acaba orada bir ihmal mi yapıldı? İhmaller varsa bunları da konuşuruz ama fakat aynı zamanda insanların durduk yerde böyle hastanelik olmalarına sebep olan ve sağlık sistemine ciddi bir yük bindirenlerin de ayrıca hiçbir ceza almaması, bırakın ceza almayı belki de hiçbir şey yokmuş gibi hayatlarına devam etmeleri de bence çok acayip bir durum. Neyse, biz çok şükür biri ölmedi diye artık rahatlar hale geldik. Bugün konuştuğumuz tüm bu konularda çok şükürler olsun ki kimse ölmedi. Fakat yüzlerce insanın etkilendiği, 300'den fazla insanın zehirlendiği olaylardan bahsettik. Ve bunlar bir iki güne sıkışmış olaylar ve haftalardır bunların benzerlerini sadece bu programda biz 1000'den fazla kişinin zehirlendiği haberini vermişizdir. Ve bu olayların hiçbirinin önünün de alınmadığını görüyoruz, alınamadığını görüyoruz. Umarım bunlar son olur diyoruz. Ama bunların son olması için de bir şeylerin değişmesi lazım diyerek bunu özellikle vurguluyoruz.
Abi hafta sonu yaşanan gelişmelerle ilgili notlarım bu kadardı. Kalan notlarımı yarına aktarıyorum. Yine programı kapatmak üzere her zaman olduğu gibi son sözleri size bırakıyorum.
Peki ben de haftanın ilk gününde Gıda Panorama'da yine canımızı sıkan fakat bilmesek de olmazdı diyeceğimiz, bilinçlenmemizi ve farkındalığımızı arttıran notları aktarmaya çalıştık. Daha güzel notlardan bahsedeceğimiz günlerinde geleceği umuduyla bizi şu ana kadar izleyen, yorumlarıyla, beğeni ve takipleriyle destek veren tüm izleyenlerimize, katıl üyesi olarak katkı sağlayan tüm değerli YouTube topluluğumuza teşekkür ediyorum. Yarın tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve ne yediğinizi bilin diyorum. Hoşça kalın.